Bugün burada Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmide Türk milletinin bağımsızlığı yolunda attığı ilk adım olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının doksan beşinci yıl dönümünü ve Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için toplanmış bulunuyoruz. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş Türk büyükleri adına bir dakikalık saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Tamam, ver bakayım. Evet, tekrar rahat. Zrom. Sizleri, evet velilerim, sizleri de davet ediyorum. Kurtuluş, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurtuluş mücadelesinde şehit olmuş, ebediyete intikal etmiş şehitlerimiz adına ve Ulu Önder Atatürk adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Dikkat!
Ruhları şad olsun. Rengini kanımdan alan bayrağım, atamdan yadigar kalan bayrağım, gözüme gönlüme dolan bayrağım, selam sana halden, maziden selam, sayısız şehitten, gaziden selam. Şimdi günün anlam ve önemini anlatan konuşmayı yapmak üzere okul müdürümüz Levent Ateş'i buraya Davet ediyorum.
Yok yok tamam. Sayın Muhtar Vekilim, değerli öğretmen arkadaşlarım, milletimin efendisi, değerli köylüler, kıymetli misafirlerimiz, sevgili öğrenciler. Bugün yirmi üç Nisan iki bin on beş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin doksan beşinci kuruluş yıl dönümü. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ilk Büyük Millet Meclisimizin toplandığı gündür. yirmi üç Nisan ulusun yönetme yetkisini kullanmaya başladığı gündür. O tarihten sonra ülkenin yönetimiyle ilgili kararlar bu meclis tarafından alınmış ve Ulusal Kurtuluş Savaşımız bu meclis tarafından başarıyla yönetilmiştir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bayramını Atatürk milletimizin ve aziz vatanımızın geleceği olan çocuklara armağan etmiştir. Peki, niçin çocuklara armağan edilmiştir? Çünkü bugünün gençleri, yetişkinleri dünün çocuklarıydı. Yarının gençleri, yetişkinleri de bugünün çocukları olacaktır. Değerli misafirler, bu ülke bizlerin değil, bizler bu vatanın ancak bekçileri ve emanetçileriyiz. Biz bu ülkeyi atalarımızdan miras olarak değil, çocuklarımızdan emanet olarak aldık. Bu ülkenin gerçek sahipleri ancak yarınımız olan çocuklardır. Bu nedenle bizler de korumakla mükellef olduğumuz emanetimize gözümüz gibi bakmalı ve yarının yetişkinleri olan çocuklarımıza da bu bilinci şimdiden aşılayarak emaneti yarınlara taşımalıyız. Çocuklarımızı tarihini bilen, ufkunu gören ve adımlarını buna göre atan bireyler olarak yetiştirmek en büyük görevimiz ve sorumluluğumuzdur. Sevgili çocuklar, unutmayın, bugün bizlerin bulunduğu bu makam, makam ve mevkilerde gelecekte sizler yer alacaksınız. Bugün burada coşkunuzu paylaşan büyükleriniz, büyükleriniz sizden araştıran, düşünen, üreten, ahlaki ve insani değerlere sahip olan insanlar olarak yetişmenizi beklemektedir. Sizler de bu bilince sahip olmalısınız. Şimdiden sorumluluklarınızı yerine getirip geleceğe iyi hazırlanırsanız aydınlık yarınlar sizlerin olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle sizleri bugünleri kazandıran fedakar insanları, şehitlerimizi rahmetle anıyor. Siz sevgili çocuklarımızın bayramını kutluyorum. Bayramınız kutlu olsun.
Evet, sizlere bir şiirle veda etmek istiyorum. İstiklal Harbi'nde biz bu vatanı başı başa vere vere kurtardık. Bana inanmazsan git söyle atanı, kara günler göre göre kurtardık. Unuttun mu emeğini atanın, deden yok mu senin hiç şehit yatanın? Bugün çevresine nurlu vatanın cesetleri öre öre kurtardık. Türk kadını koştu kazma kürekle, mermi çekti kucağında bebekle. Kara barut ile dolma tüfekle topa karşı dura dura kurtardık. Devletlerle açılmıştı aramız, dövüşmekten başka yoktu çaremiz. Doktorsuz, ilaçsız kendi yaramız, gömlek yırtıp sara sara kurtardık. Pes demedik gavurların birine, nöbet tuttuk subayından erine. Top, tüfek, süngü, silah yerine değnek ile vura vura kurtardık. Sırrımızı yadellere açmadık. Candan geçtik, bu vatandan geçmedik. Kurşundan, süngüden dönüp kaçmadık. Göğsümüzü gere gere kurtardık.
Bekle Gülsüm. Öğrencileri şu tarafa alalım.
Öyle mi? Ya onları da karşı tarafa alsın.
Buradan bir kısmını buraya, bir kısmını oraya al. Olmazsa girişlerde çocuklar sıkıntı
Evet çocuklar, siz şu